Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler diliyorum. Benim kanalı takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Benim bu köşe üste kadar akvaryum doluydu. Sonrasında hobiyi bırakma kararı aldıktan sonra buraya iki tane sadece gözde akvaryumumu bıraktım. Onlar da bildiğiniz üzere beni çok önceden takip edenler bilir. Benim yaşlı ihtiyar gökkuşakları, Melanotaenia boesemaniler. Yaklaşık bir 4 yaşında bu balıklar. Şimdi bayağıdır ben bunlara su değişimi, dip çekimi yapmadım. Onun da nedenini anlatacağım. İstanbul suları bayağı bir ilaçlandı kışa girdiğimiz dönemde. O yüzden dolayı da ben bilerekten balıklara herhangi bir zarar gelmesin diye suları değiştirmedim. Tabii suları değiştirmeyince otomatikmen de burası yosunla mücadeleye girdi. Ondan sonra ben yosunları da ellemedim. Tamamen doğal haline bıraktım. Doğal halinde takılsınlar dedim. Balıkların sağlıklarında herhangi bir sıkıntı yok. Tekrardan yumurtlama, yani şöyle tekrardan ben mop attım içine. Tekrardan yavru yumurta almaya başladım falan. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece burayı göstermek istememdeki sebep şu. Şimdi beni tabii ki bilen biliyor. Gökkuşağı, işte Koridoras ve Vatos üretiyordum bugüne kadar. Tabii ki gökkuşağı ve Vatos aynı zamanda Koridoras'tan vazgeçemem maalesef ki. Ama dediğim gibi önceki videolarda da söylediğim, bahsettiğim gibi lepistes ağırlıklı olacak üretimler. Ama lepisteslerin yanında bayram şekeri olarak düşünelim. Her zaman Koridoras, Vatos ve gökkuşağı üretmeye de devam edeceğim. Bu benim çünkü kendi zevkim. Bundan vazgeçemem. Tabii ara ara da isteyen arkadaşlara gökkuşağı, Vatos, Koridoras sahiplendirme yaparız. Ondan yana sıkıntı yok. Hatta yakın zamanda 4-5 arkadaş da aradılar sağ olsunlar, sordular abi hala devam ediyor mu, Boesemani var mı vesaire vesaire diye. Onlara da hem meraklarını gidermek için hem de akvaryumun şimdiki bu halini göstereyim sizlere. Çünkü bu seti buradan alacağım. Bu set burada kalmayacak. Bu seti buradan alıp diğer odaya taşıyacağım. Çünkü yani oturma odasına taşıyacağım, öyle söyleyeyim. Çünkü buraya da bir set gelecek. Buraya da lepistes seti gelecek. Buraya da lepistes seti geleceği için arkadaşlar bu benim gözde iki tane akvaryumum oturma odasında olsun istiyorum. Yani oturma odasında bir kahve yapıp bir çay yapıp orada yine ben kendi zevkimi yapabileyim. Orada bunları takip edebileyim istiyorum. Şimdi ben bu akvaryumun temizliğine başladım. Şöyle camlar zaten alabildiğine yosun, içerisi gözükmüyor. Şu tarafı hafiften kazıdım.
Ama burası öyle. Maalesef ki bunun ışığı da patlamış. Şimdi bu temizliği yaptıktan sonra, su değişimini yaptıktan sonra da gideceğim, yeni ışık alacağım. Tekrar öbür tarafa, yani oturma odasına ışıklı şekilde kuracağım bu tankı. Aynı şekilde sampları vesaireyi, buraları temizleyeceğim. Güzel bir hale getirip, yani tam böyle karşısında oturup kahve içmelik hale getireceğim bu tankı. Şu anda tabii ki yansımadan dolayı siz balıkları çok net göremiyorsunuz ama öteki tarafa, yani oturma odasına taşıyıp kurup, tamamen suyunu tazeleyip kurup ışığını da bağladığım zaman tekrar eski şaraplık görseller alacağız bu canlardan, bildiğiniz üzere. Bunlar benim gözdelerim. Yani gerçekten 4 yaşındalar. Tabii aralarından kayıplar oldu. Sonra benim kendi yavrularımdan buraya eklemeler yaptıklarım oldu vesaire ama ana koloni çok şükür 4 yıldan beri devam ediyor. Aynı tankta, hiç tankları değişmedi. Aynı bu tankta bir tank küçüldü, sonra büyüdü vesaire vesaire ama bu tanktan hiç çıkmadılar. Bir de bunun içerisinde benim Orange Venezuela Corydoras'lar vardı. Onlardan bayağı bir kayıp yaşadım. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Çünkü 20, zannedersem 20 kadar vardı ama bir anda patır patır dökülüp hepsi 4-5 tane kaldılar. Sonrasında tabii bunu kurduktan sonra bunun içerisine güzel bir Koridoras düşünüyorum. Koridoras ve Vatos. Yani tekrardan olsun istiyorum. Ona bakacağım ileriki zamanlarda. Orange Venezuela ile mi devam ederiz, başka bir tür mü olur bilmiyorum. Dilerseniz ben burada videoyu bir durdurayım arkadaşlar. Temizliğe başlayayım. Şu camları mamları temizleyeyim. Dip çekimini yapayım. Çünkü bunu öteki oturma odasına taşımak da bir sorun olacak. Bu bildiğiniz üzere benim yeni yaptırmış olduğum bir sehpa diyeyim. Ama bunun içerisi komple demir. Yani demirin üstüne ahşap giydirdik. O yüzden dolayı da inanılmaz ağır. Şimdi ben temizliğini ve sularının boşaltmasını yaptıktan sonra birkaç kişiden yardım isteyip öyle taşıyacağım bunu oturma odasına. Şimdilik bana kolay gelsin. Siz hemen bunun akabinde videoya devam edeceksiniz zaten. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Su değişimini yaptım. Şöyle en azından artık balıkları görebiliyorlar. Şöyle yakından özleyen arkadaşlar da bir özlem gidersinler diye şöyle yakından çekeyim. Şimdi bir günümü aldı bunu buraya almak. Gerçekten biraz sıkıntı oldu. Çünkü bu set acayip ağır. Hem demir var içerisinde hem de ahşap kapı. Ahşap. Şöyle göstereyim.
En azından taşıdım. Bir sıkıntı olmadı. Suyunu da tazeledim. Tabii bir 3-4 gün sonra bir su değişimi daha yapacağım. Şöyle diplerde hafif tortular mortular kaldı. Çok fazla müdahale etmek istemedim çünkü %90'a yakın bir su değişimi yaptım. Balıkların sağlığında herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi şu arkadaki bitkiler, dev sazlar sıcaklıktan ötürü bayağı bir tükenmişti. Onlardan söyledim. Onlar geldi. Onların eklemelerini yapacağım. Şöyle iki tankı da göstereyim. Burası yukarıya nazaran daha kirli. Çünkü buraya %50 bir su değişimi yaptım. Burada bildiğiniz üzere seksliatalar var. İki dişi 3 erkek şeklinde. Bunlar da üremeye devam ediyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi buraya bir 3-4 gün sonra bir %50 dip çekimi daha yapacağım. Çünkü çok fazla tortu kaldı. O yüzden daha çok müdahale etmek istemedim ama tortuları toplamak adına 3-4 gün sonra bir daha bir müdahale yapacağım. Şimdi dilerseniz bu tanka geçelim. Şimdi bu arka kısımları yine olabildiğince bitki eklemeye çalışacağım. Çünkü malumunuz havalar soğuduğu için artık bitkilerden yana bir sıkıntımız olmayacak. Yani çürüme vesaire olacağını düşünmüyorum açıkçası. O yüzden dolayı da bitki eklemesi yapacağım. Şimdi bitki eklemesini yapayım. Bir de burada şöyle bir durum var. Burada bunların ikisinde de kendi filtre sistemi var. Bunun şöyle daha önce göstermiş miydim bilmiyorum ama şurada yanda bir sump bölmesi var. Bir kafa motoruyla çeviriyorum. O yüzden dolayı çok fazla, hatta çok düşük bir ses duyuyorum burada. Diğer odaya nazaran. Diğer odada çünkü büyük bir hava motoru çalışıyor. Ona nazaran burası tam böyle keyiflik, güzel bir ortam oldu. Sessiz, sesin olmadığı, iki motor da gayet sessiz çalıştığı için tam böyle keyiflik bir ortam oldu benim için burası. Umarım gökkuşaklarını özleyen arkadaşların da özlemini bu şekilde gidermiş olalım. Dediğim gibi bunlardan daha hala üretmeye devam ediyorum. Ama tabii daha henüz çok küçük boydalar. Onları da ilerleyen zamanlarda tabii ki merak eden arkadaşlara göstermiş olurum. Şimdi dilerseniz arkadaşlar ben bir bitkilerin hazırlıklarını yapayım. Ayıklayayım, bir yıkayayım. Sonrasında bitkileri ekleyeceğim. Bitkileri ekledikten sonra tekrardan videoya devam ederiz. Bu şekilde de kapanışı yapmış oluruz. Şimdi <clears throat> bitkileri ekledim. Şöyle saz, dev saz diye geçen bitkiler. Biraz az geldi ama illa orayı saracaktı. Belki daha sonraki süreçte Şu kısma biraz daha alır eklerim. Onun dışında işte şuraların bir tekrardan bir 4-5 gün sonra temizliğini, yani temiz çekimini yapacağım. Onun dışında akvaryum bu görüntüsüyle çok da fena olmadı yani. Güzel oldu. Sadece sazları biraz daha sıklaştırabilirim sonrası için. Ama şimdilik benim gözüme hitap etti. Yani zaten çok beni tanıyanlar bilir. Zaten öyle çok tasarım masarımlık bir durumum yok. Sadece işte gözüme hitap eden, güzel gelen, tabii mutlaka akvaryumların içerisinde de bitki olmasını her zaman seviyorum. Ne bitkisi olduğunun pek bir önemi yok açıkçası. Yeşili seviyorum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Akvaryuma da kolay bile olsa bu tarz bitkilerin ayrı bir hava kattığını düşünüyorum. Böyle kolay, hani çok fazla maliyet, çok fazla para harcamadan, malumunuz şu anda yapmış olduğumuz hobi artık uçsuz bucaksız bir hal aldı. Yani inanılmaz paralar, hem balıklar hem işte ne bileyim materyaller vesaire, motorlar. İşte olabildiğince minimal falan bu şekilde yapmak isteyen arkadaşlar da yapabilir diye örnek olsun. Oy, ondan sonra bu taşınmadan, yani buradaki taşınmadan sebep bir tane koridorası kaybetmişiz maalesef. Onun dışında bir kaybım olmadı. O da çok su değişiminden olduğunu sanmıyorum açıkçası, ama çünkü acayip <clears throat> doluydu. Yani dişiydi. Acayip doluydu. Yüksek ihtimalle tankın içerisinde erkek koridorası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden dolayı da büyük ihtimalle yumurta dökemediği için öldüğünü düşünüyorum açıkçası. Çünkü burada 20'ye yakın bir Orange Venezuela vardı. Şu anda 2 tane kalmış durumda. Dediğim gibi bunları tekrardan düzelteceğiz. Tekrardan toparlayacağız. Koridorası eklemesi yapacağız. Vatoz eklemesi yapacağız vesaire vesaire. Bunları zaman gösterecek. Aslında bu akvaryumları, yani bu iki akvaryumu ilk başta videoya çekmek hiç içimde yoktu açıkçası. Çünkü dediğim gibi kendi görsel zevkim ve kendi keyif aldığım tanklardan iki tanesi bunlar. Ama Instagram üzerinden olsun, YouTube üzerinden olsun çok fazla arkadaş sordu. Abi gökkuşakları ne oldu, duruyorlar mı vesaire diye. Onların merakını gidermek için açıkçası bu videoyu çekmek istedim. Hem bu oturma odasına taşınma süreci, yani bu akvaryumu taşıma süreci, hem de işte merak eden arkadaşların da merakını gidermiş oldum bu vesileyle. Çok da uzatmayayım, zaten çok anlatacak da bir şey yok. Yani gevezelik yapmanın bir anlamı yok. Bu akvaryumların, bu tankların son durumları bu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videonun yorum kısmına gökkuşakçıları, tropikalcileri bekliyorum. Yorumlarda buluşmak üzere diyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben acayip keyif aldım. Umarım sizler de almışsınızdır. Bir başkadır. Görüşmek dileğiyle. Herkese sağlıklı, keyifli, bol yavrulu hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.